Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Şimdi güzel kolay bir model anlatacağız. Böyle sallantılı bir fıstık modeli olacak. Bu arada nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Örnek mendilimle geldim arkadaşlar. Bakın şu şekilde bir e, sallantılı fıstık modelimiz var. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu modelimizin yapım aşamasına geçeceğiz. Arasına bir, iki, üç tane yapmışım. Çok kolay. Hemen anlatıp videomuzu tamamlayacağız. İpimi tığ battısına sabitliyorum. üç adet zincir çekiyorum. Başına bir alıp yandakine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. beş zincir çekip bu ara noktadan girip kapattım. üç adet zincir çektim. Yandaki tığ battı sabitledim. Bunu üç kez yapmışım araya. Şimdi tekrar bir, iki, üç zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Şimdi fıstığın yuvasını yapacağız. Uzun bir zincir. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on üç derken on üç, on dört, on beş, on altı adet zincir çekiyorum. on altı adet zincir çektik. Şu şekilde girdik. Bakın. Bu araya kapattım. Evet. Şimdi ne yapıyorum? üç adet zincir çekiyorum. Hemen yandaki tığ battı da kapatıyorum. Bu da fıstığımızın yuvası oluyor arkadaşlar. Tekrar üç zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. beş zincir bu aradan girip kapattım. üç adet zincir yandaki yuvaya girip sabitliyorum. Bu modelde ellerinizde kalmış iplerinizi de değerlendirebilirsiniz. üç zincir başına bir alıp yandakine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. beş zincir bu aradan girip kapattım. Tekrar üç adet zincir yandaki tığ battı da sabitledim. Bunu üç kez yaptıktan sonra bu işlemi yapıyorum. İlk aranız kaçsa o arayı verdikten sonra bu işlemi yapıyorsunuz. Hemen bu rengi kullanacağım.
İpimi tığıma sabitliyorum. Buradaki yuvama da giriyorum, sabitliyorum. üç adet zincir çekiyorum. Başına bir alıp girdim. Şu ipi de bu arada götürelim isterseniz. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İkinci trabzan. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Üçüncü, dördüncü, başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, beş. yedi adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı ve yedi dönüş yapıyorum. Buradan ilk trabzanın tepesinde sabitliyorum. on üç adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç dönüş yapıyorum. Şimdi buradan on sekiz ilmek topluyorum. Altından gir. Şu şekilde bakın. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, tığında tut, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, tığında tut. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, tığında tut. üç, dört, beş, altı, altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, tığında tut. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, tığında tut. on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. Şu an hepsi ipimde. Yuvaya girdim. İpin ucunu alıp ilmek edindim. Her iki ilmeğimi kapattım. Elimle fıstığımı şöyle bir düzenleyip sıkıladım. Tekrar on üç adet zincir çekiyorum. Ve işlem aynı. üç tane olana kadar işlem aynı. on üç adet zincir üzerine on sekiz ilmek toplayıp kapatıyorum. Üçüncü fıstığımı da yaptım. İpin ucunu alıp hepsini içinden ilmeğimi çektim. Yuvaya girdim. İlmek aldım. Her iki ilmeğimi kapattım. Şöyle elimle biraz düzenledim ve sıkıladım. Bu fıstığım biraz kalın oldu. İp diğerlerine göre büyük oldu yani fıstığım. İp diğerlerine göre biraz kalınmış. Şunları temizleyelim. Bu şekilde arkadaşlar. İnşallah da anlatabildim. Anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.